Önce Amerika Birleşik Devletleri alarma geçti. Rusya'nın Lazkiye sınırına yığınak yaptığını iddia etti. Sonra da Alman basını Moskova'nın Suriye'de Eylül sonuna kadar askeri üs kurmuş olacağını yazdı. Şimdi de benzer bir iddia İngiliz basınında yer aldı. İddia Rusya'nın Suriye'de uçak pisti inşa ettiği yönünde. İngiliz Times gazetesi haberini Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne dayandırdı. Habere göre uçak pisti Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'a bağlı birliklerin kalesi Lazkiye'de inşa ediliyor. Şam Havalimanı'ndan sonra ülkenin ikinci büyük havalimanının bulunduğu Humaymim üssünde yapılan pist, büyük kargo uçaklarının inişi için inşa ediliyor. Humaymim Hava Üssü daha önce de askeri üs olarak kullanılan ve muhalif güçlerin saldırılarına maruz kalan bir alan. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nden görgü tanıklarının aktardıklarına göre ağır silahlı Rus güvenlik güçleri sivil ve askeri personeli inşaat alanından uzak tutuyor. İnşaat işçileri aceleyle asfalt pist ve dev depolar inşa ediyor. İddiaya göre Rusya'nın hamlesi bununla da sınırlı değil. Ülkedeki diğer iki havaalanındaki pistler de genişletiliyor. Haberde Amerikalı yetkililerin iddialarına da yer verilmiş. Buna göre Rusya Suriye'ye gelişmiş S A yirmi iki uçak suvar füzeleri veriyor ve yüzlerce Rus deniz piyadesi de Lazkiye'ye yollanıyor. Rusya ile ilgili benzer bir iddia Alman basınında da yer almıştı. Alman basını kargo uçaklarıyla gönderilen malzemeler arasında zırhlı personel taşıyıcılar, askeri nakliye araçları, bomba atar ve modern telekomünikasyon gereçlerinin bulunduğunu yazmıştı.